Attım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bunlar beylik sorular ama onların altında da çok mana yatıyor. Belediye başkanı olmak size insan doğası hakkında neler öğretti? Yani 5 senedir zaten daha önce de insanlarla iç içeydiniz de bu sefer direkt yetkili ve sorumlu olarak 5 senedir bir ilçeyi yönettiniz. Sevabıyla, günahıyla bütün bunlar sizin şahsiyetinize neler kattı, sizde ne gibi değişikliklere sebep oldu ve bu halkımız hakkında, onun doğal yapısı hakkında bir takım yeni fikirleriniz oldu mu?
Sokakta dolaşan insanlarımızla ilgili, komşularımızla ilgili, kentlerimizle ilgili olumlu yönde şeyimi, davranışlarımı, hareketlerimi ve iddialarımı güçlendiren olumlu değişiklikler oldu. Demin anlattığım örnekler gibi şu anda sahilde yürürken karşılaştığım davranış biçimleri daha da güçlendiriyor. Ama başka bir şeyi de beni olumsuz etkiledi. Ben siyasette memurken Sağlık Personel Derneği Başkanıydım, TÜSTER Başkanıydım uzun bir süre. Daha sonra işte avukatlık, sermayesi insan, insan ilişkisi. Avukat olduğum ilk günden beri siyasette her kademesinde vardım, ola geldim. Yalnız son 8-10 yıllık süreç içinde siyasi partilerin üye yapısında ve kadrolarında ciddi bir çözülme hissettim. Yani samimiyetini fark edemiyorsun. Samimiyetini ölçemiyorsun. Nereye kadar seninle beraber, nerede seni bırakacak fark edemiyorsun. Ben bunca deneyime rağmen şu 5 yıl, hatta o 5 yılda da fark etmedim. 5 yıldan sonraki 1-1,5 yılda tüm ezberim bozuldu. Zaten o şeyden sonra ben biraz da mesela sabahleyin çıkıp yürüyorum. Bunu sabah akşama çıkardım. Atakum'da şu anda bu İç Karadeniz dahil, Karadeniz'in tamamı dahil Türkiye'nin her yerinden insan geliyor. Burada hemşerisi var, ne bileyim Hakkari'li, burada damadı var, gelini var, bilmem nesi var. Herkes var. Akşamları da yürüyorum. Niye? Akşam böyle çok disiplinli yürünemiyor. Kalabalık. Biri oraya semaver kurmuş, biri oraya şey, başkanım gel bir çay iç, başkanım bilmem işte filan gibi onlarla kendimi test etmeye çalıştım. Niye? Bu çözülme oradakilerde mi var? Bizim partilerin işte duvarlarının etrafındakilerde mi var?
<laughs> Çok güzel.
Partinin bahçesinde ve binasında var. Dışarıda yok.
Çok güzel.
Bu da beni umutlandırıyor. Bu da beni umutlandırıyor.
Aynı fikre sahibim ben de.
Enerjimi arttırıyor. Enerjimi arttırıyor. Moralimi bozdukça moralimi bozmuyor. Yürü dedirtiyor. O yönüyle bizim insanımız emek vermeye, sevgi göstermeye değer bir toplum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi Bu görev süreniz boyunca sizi en çok zorlayan karar veya sorun veya mesele nedir? Hatırlıyor musunuz? Çok zorlayan. Yani zamanımızı da iyi kullanmak istiyorum.
Evet.
Böyle öz olarak nedir yani sizi böyle zorlayan, bu ya karar, zorla karar verdiğiniz nedir? Böyle bir şey var mı?
Öyle bir şey yok ama şu var. Ben köy çocuğuyum. Yatılı okudum. Beni devlet okuttu. Diğer hukuk fakültesinde eğitim enstitüsünü çalışarak okudum.
Pardon, şöyle bir şey soracağım. Biz Cemil Deveci, tamam Cemil Deveci de Cemil Deveci nedir, kimdir, nereden gelir, nereye gider? Ben bir yerde sizin sesinizden mi dinledim, yazılı mı dinledim bilmiyorum. Böyle yarım pantolon, şort işte falan gibi bir şeyler kaldı aklımda. Yani bir yokluk falan gibi.
Evet. Evet.
Doğru mu benim aklımda kalan şey?
Şöyle doğru, doğru. Ortaokuldan sonra yatılı okul sınavlarına giriyoruz. O da şöyle oldu.
Ha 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 imtihana ha. Evet.
Ortaokulun son sınıfında 3 öğretmen, fizik, matematik, Türkçe öğretmeni, iki sınıftan A, B sınıfından bizi 45 kişi seçtiler. Bizi yatılı meslek okullarına hazırlıyorlar. Bir caminin altında sınıf oluşturmuşlar. Bizden bir kuruş para almadan bizi oralara hazırladılar. Seçtikleri öğrencilerden biri de benim. Benim babam okur yazar değil, annem okur yazar değil. Yani bana yol gösterecek, yol açacak ailede kimse yok. Öğretmenim. Başvurumu bile o yaptı. Beylerbeyi Deniz Astsubay Okulu sınavına girdim. Yazılıyı kazandım. Çağırdılar. Orada mülakat var. Mülakat iki bölümdü. Bir sözlü bir mülakat yapıyorlar. Diksiyonunu, işte ufak tefek konuşmanı,